Hacerü'l-Esved terkibi Arapçada, siyah taş anlamına gelir. Yerden bir virgül beş metre kadar yükseklikte bulunan, yaklaşık otuz santimetre çapında ve yumurta biçimindeki bu taşın siyaha yakın koyu kırmızı renkte olması sebebiyle böyle adlandırıldığı anlaşılmaktadır. Hazreti İbrahim aleyhisselam tarafından Kabe'nin inşası esnasında tavafın başlangıç noktasını belirlemek amacıyla yerleştirilmiştir.
Videoya geçmeden
önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hacerü'l-Esved cennetten indirilmiş Nuh tufanı sırasında Ebu Kubeys Dağı'nda korunmuş ve Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşası esnasında oradan getirilerek yerine konulmuştur. Hazreti Muhammed aleyhisselam henüz otuz beş yaşında iken Kabe'nin yeniden inşaatı sırasında Hacerü'l-Esved'in yerine konulması tartışma konusu olmuş, hakem olarak Peygamberimizin teklifiyle bir örtü üstüne konulan Hacerü'l-Esved örtünün her bir ucu bir kabile temsilcisi tarafından tutulup taş yerine bizzat Peygamberimiz tarafından yerleştirilmiştir. Hacerü'l-Esved'e ait küçük bir parça Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir hadım ağası tarafından İstanbul'a getirilmiş ve türbe kapısının üst tarafına konulmuştur. Hanefi mezhebine ve İmam Malik'e göre tavafa Hacerü'l-Esved'den başlanması sünnet, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleriyle Hanefi fakihi Muhammed ve Hasan'a göre ise şarttır. Hazreti Ali'den radıyallahu anh nakledildiğine göre Hacerü'l-Esved, Bezmi Elest'te Allah'ın bütün insanlardan kendisini Rab olarak tanımaları yönünde aldığı sözü içinde taşımakta olup ondan, bu ahde vefa gösterenler lehinde kıyamet günü şahitlikte bulunması istenecektir. Allah'ın adıyla, Allah en büyüktür. Allah'ım, sana inanmamın, kitabını tasdik etmemin, ahdine vefa göstermemin ve Peygamberin Muhammed'in sünnetine uymamın bir işareti olarak istila ediyorum. Şeklinde dua etmek Hazreti Muhammed aleyhisselam tarafından yapılan bir duadır. Bir hadiste de, Hacerü'l-Esved'e dokunan kimse Rahman'ın eline dokunmuş gibidir, denilmiştir. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadiste, Allah'ın kıyamet günü Hacerü'l-Esved'i getireceği ve onun da hak üzere kendisini istilam edenlere şahitlikte bulunacağı belirtilmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hacerü'l-Esved'i öptüğü ve, Resulullah'ı seni öperken görmeseydim seni öpmezdim, dediği kaydedilmektedir.
Süheyli,
aslında beyaz olan Hacerü'l-Esved'in işlenen günahlar yüzünden karardığına dair hadis bulunmaktadır.
Videoyu
sonlandırırken kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.